Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Size bayağıdır video atmadık. O yüzden şimdi atıyoruz. Ve bu bizim, yani benim yeni motorum. Şöyle plakayı kapatak. <laughs> Sorlamayalım işi. Bu motor Tracer 900 2015'ten Yamaha'nın. Önceden biliyorsunuz bizim bir GSX-R vardı. Sattık onu, bunu aldık. Ve gayet memnunuz yani. Hani problemsiz. Her şey de var üstünde. Bakalım neleri var. Baştan başlayalım. Şu bir saniye. Şu özel sis lambaları var bunun. Bunlar orijinal 300-400 euro. Ama bunun üstünde vardı. Almaya gerek yok. Şunu ben kendim aldım. Telefon tutma şey nasıl diyorum bilmiyorum onu ama salla. Onu ben kendim aldım, kendim taktım. Buraya telefonumu koyduğum an duruyor yani. Crash bar aldım. Bunu da kendim taktım. Düştüğü an motoru korur inşallah. Başka ne aldık? Ben başka üstüne şurasından görüyor musunuz bilmiyorum ama quickshifter var bunun. Özel taktırdım onu. Çünkü bu motor quick shifter'sız olmaz. Bakalım. Konfor şey var. Koltuğu mu dersiniz artık, ne dersiniz? O konfor. İki tane orijinal şey var. Yamaha çantaları var yanında. Bayağı pis. Kusura bakmayın öyle şey yapıyoruz ama böyle olacak bu kezlik. Başka en güzel şeyi var bir de. Belki görüyorsunuzdur. Mapmavi olmuş. Görenler bilir zaten. Akrapovic sistem var. Maalesef daha dün yeni şeyini attım üstüne. Susturucusunu. O yüzden şimdi bayağı bir, nasıl diyeyim, hiç güzel bir sesi yok ama size bir duyurtalım. Sanki süpürge anasını satayım ya. Böyle ses mi olur? Geçen çıkarttıydım ama maalesef çok polis olduğu için geriye taktım. Belki en iyisi. Ama yani bu işte motor şimdilik. Sesini de duyurtalım.
Ayrıyeten bunun içinde ben bunu tüm çıkarttım. Burasında katalizatör vardı. Onu da çıkardım. Bu neymiş ya? Ha, neyse. Katalizatörü çıkarttığım an susturucu da olmayınca bayağı bir büyük ateşler çıkartıyordu. Ama maalesef o da azaldı şimdi. Çok az ateş atıyor. İnşallah yakında daha çok video geliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Subscribe, abone olun. Hadi görüşürüz.